Türkçe'ye Fransızcadan giren ve kadınların genellikle bluz üzerine giydikleri kolsuz elbise anlamına gelen jile kelimesi Fransızca'ya Türkçedeki hangi kelimeden geçmiştir? A. Hırka, B. Ceket, C. Gömlek, D. Yelek.
Jileyi biz küçükken çok giyerdik ilkokulda. Vardı böyle üstü yelek gibi daha çok düğmeli, altı etek oluyordu böyle. Evet, kolsuz elbise. Bence hırka değil. Süremiz yok şu an.
Süre kısıtlamamız yok.
Ceket, gömlek. Bana yelek daha yakın geliyor o şeyden dolayı, üstündeki benzetmeden dolayı. Fakat yani cevabı tam olarak kestiremiyorum şu an. Bir şıkkı eledim ben kafamdan. Hırkayı eledim.
Jile kelimesini sen biliyorsun yani.
Biliyorum, giyiyorduk biz çünkü küçükken de. Sonradan kalktı hatta.
Ve ona da jile diyordunuz.
Jile diyorduk. Okul formamızdı.
Anladım.
Ama sonradan kalktı, pantolona falan döndü de. Hiç araştırmadım yani bunu. Fransızca, Türkçedeki hangi kelimeden geçmiştir? Ben büyük ihtimal iki jokerimi de kullanacağım 100.000 almak için. Çünkü hiç riske atmak istemiyorum. Şu an ben bunu cevaplasam 50.000 yine alıyorum.
Yanlış cevap da versen 50 bin liran garanti.
50.000 liram garanti. Hırka, gömlek, yelek, ceket, ceket, yelek. Aslında cevaplamak da istiyorum da joker kullanmadan 50-50'yi kullansam mı? Kullansam mı? Ben 50-50 joker hakkı, yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Son kararın.
Son kararım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. C. Gömlek, D. Yelek.
Ay zaten hırkayı elemiştim. Onun gitmesi iyi olmadı.
Hırkayı elemiştin. Ceketten emin değildin.
Ceket, gömlek, yelekten hiçbirinden emin değilim de ama yelek yine daha yakın geliyor hepsinden şu an. Hırka gitmeseydi de gömlek, ceket kalsaydı ben yelek derdim. Kesin de gitmedi.
Evet.
Ben cevaplamayacağım büyük ihtimal, çarpı 2 kullanacağım. Son kararım. Diğer jokerimi de kullanmak <laughs> istiyorum.
İlk tercihin hangisi olur? Ben onu bekliyordum. Yani son kararım demeni.
Yelek. Son kararım dedim. Yelek diyorum ilk cevabım olarak. D, yelek son karar. Keşke. İnşallah. Ay! <laughs> Keşke.
Keşke ile başlayan cümleni alayım şimdi.
Evet. Keşke kullanmasaydım <laughs> iki jokeri de.
Teşekkür ederim. Başından beri yelek diyorsun.
Yelek çok benziyor çünkü yelek ama gömlek.
Ya kolsuz, kolsuz, kısa kollu gömlek var da kolsuz gömlek.
Evet. Ama gömlek de kadının tarafında olduğu için ya.
Adı kolsuz gömlek ama onun adı da.
Evet.
Kolsuz gömlek, gömlek değil.
Doğru.
Öyle değil mi?
Ama riske atmak istemiyorum. Şimdi 100 bin var.
Çok iyi anlıyorum. Yani bir taraftan tabii ki hani riske atılacak durum değil.
Evet.
Yani öğrencisin, bu para o anlamda kıymetli ama bir taraftan da iki tane kıymetli jokerin var ve cevabı biliyorsun o anlamda.
Evet, evet. Çok, evet. Çok biliyorum. Cevabı bilmiyordum ama emin değildim ya.
Kararlar senin.
O yüzden.
Evet. <laughs> Devam ediyoruz Berfin. 9. sorumuza geldik.